Şu an bir annenin gelinini seçme ritüelini izliyorsunuz. İlk gelin adayı vücut kalıbından geçmeye çalışır ancak göğsü bunu yapmasına engel olur. İkinci gelin ince uzuvları sayesinde duvardan kolayca geçer. Üçüncü gelinse geniş kalçasından ötürü ne yaparsa yapsın geçemez. Son gelin adayı ise adeta bir prenses gibi incelikle duvardan geçer ve anne onu bir sonraki aşamaya geçirir. Ardından ilk aşamayı geçemeyen gelinleri evine gönderir ve engelli oğlunu kalan kızlara gösterir. İkinci aşamada gelinler bu adamla iletişim kurmalıdırlar. İlk gelin büyük bir özgüvenle odaya girer ve adamla konuşmaya çalışır ama adam onu reddeder. Bu durum gelinin öfkelenerek odadan çıkmasına neden olur. Zarif ve masum ikinci gelin odaya girer ve adama olan saygısından temas etmemeye çalışır. Gelinin bu iyi niyetli davranışlarını fark eden adam onu çok sever ve odadan çıkmasını rica eder. Aradan bir yıl geçtikten sonra kızlar sonucun açıklanması için geri dönerler. İlk kız karnına bir balon koyarak hamilelik numarası yapar ama anne balonu patlatarak onun yalanını ortaya çıkarır. Tam bu anda engelli adam gelir ve diğer kızı eşi olarak seçer. Ardından ayağa kalkarak aslında engelli olmadığını ve bunun sadece bir test olduğunu söyler.